Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız, o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Bir kavuşma var burada arkadaşlar. Uzun zamandır hasret kalınmış sanki birbirine. Bir çift olabilir, sevgili olabilir, karı koca olabilir, arkadaş olabilir. Bir kavuşma var ve bu kavuşmanın arkasında da böyle bir kavak ağacı, sanki boylu boyunca büyük bir ağaç, yani ferahlık, aydınlık diyebilirim. Haydi bakalım, bismillah. Sevgili ikizler, bugünlerde biraz fazla mı düşünüyorsun, fazla mı içine atıyorsun bilmiyorum. Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. Resmen hani böyle içinden cin çıkar da dile benden ne dilersen der ya, sanki bir mucize, istediğin, niyet ettiğin ama ah nerede dediğin bir şeyin gerçekleşme aşamasına geldiğini görüp heyecanlanabilirsin, sevinebilirsin. Kalabalık kalabalık insan toplulukları var. Büyük bir inek çıkmış. Malum Kurban Bayramı geliyor. Belki hani bir kurbanlık alalım falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Kalben niyet ettiğiniz bir olay gerçeğe dönecek arkadaşlar. Kapılarınızın açılacağı iri yarı bir kadın, bayağı cüsseli bir kadın. Saçlarını geriye doğru taramış, kulak arkasına sıkıştırmış. Sanki uzun bir pardösü giyinmiş, elinde bir seyahat çantası. Anneniz mi, kayınvalideniz mi, yakınınız mı bilmiyorum. Bir ziyaretçiniz var. Sürpriz bir ziyaretçi. Ha, kimileri memnun olur, kimileri de ay ne bileyim işte bayram günü de geldi de bilmem ne diyebilir. Böyle bir <laughs> olay var. Bir sürü beyaz kağıt çıkmış. Sanki böyle senin önüne A4 kağıtları vardır ya, bir sürü kağıt vermişler. Niyetini yaz, dileğini yaz, istediğini yaz der gibi sana bazı fırsatlar ve imkanlar sunulacak. Bunları iyi değerlendirmen lazım sevgili İkizler Burcu. Bir kabir, dua bekleyen bir kabir, ölmüş bir yakınınız, tanıdığınız olabilir. Allah gani gani rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize. Ama bu böyle bir uçak mesafesinde, belki yurt dışında yaşayan bir İkizler Burcusunuz da işte o kabir memleketinizde olabilir. Allah rahmet eylesin. Hani bir ziyaret düşünebilirsiniz ya da ziyaret bekliyor olabilir. Bir kadın emekliyor. O kadar zorlanmış, o kadar sıkıntı çekmiş ki artık Belki de böyle kötü bir evlilik yaşadı, kötü bir ilişki yaşadı ya da işte çok büyük işkenceler yaşadı manevi. Artık emekleyerek uzaklaşmayı düşünüyor. O kadar zorlanıyor ki bu bir sizlerden biri de olabilir. Yakın çevrenizden bir insan da olabilir. Bu kadının adı soy isminde V, S, E, A harfi var. Allah yardımcısı olsun. Her kimse bu kardeşimiz. Evet ikizler, kendinle ilgili, ilişkinle ilgili, ailenle ilgili kesin ve net kararlar alacağım. Ve artık kararlarını da karşındaki insanlara net olarak belli edeceğim bir süreç. Büyük bir yük var. Bu yükün başında 3 kişi var. Bir ev taşıma olayı gündeme gelebilir. Sanki böyle yataklar, döşekler yükleniyor. 2 tane balığın var ve bir filin var. Fil kuvvettir, berekettir. Yani bana göre herkesin yorumu ayrıdır. Yine burada 3-4 kadın bir araya gelmiş bir konuşma yapıyorlar. Zayıf, uzun bir erkek ve bir kuş yakalamış. Hani şeydir ya, kuş tutsa bana artık umrumda değil der gibi, ama bu adam o kuşu havada yakalayıp yine getirecek. Her kimse bir insanın belki de beklediği haber bu adama bağlı diyelim. Bir göz aydınlığı var. Tartışmalardan uzak durun, fevri davranışlardan kaçının. Ilımlı hareket ederseniz bazı şeyler çok çabuk hallolur diyeceğim. Şu sıkıntı evet atıldı. Niyeti olanlar niyetini tutabilirler. Bir bebeğin doğuşu var, yeni bir gelişme var. Hane içi temiz, büyük bir A harfi çıkmış. Adı soy isminde A harfi olan bir insanla bağlantılı ya da sizlerden biri sevgili kardeşlerim. Bir göz aydınlığı yaşayacaksınız. Net bilmiyorum, gösterebilirim de A harfini. A harfli bir olay da olabilir, bir insan da olabilir. Ama hane içinde ve sizin düşüncelerinizde olan bir şey ki bir ferahlama ve netlik var. Mantar çıkmış, büyük bir mantar. Mantarı sese yoruyorum çünkü bir çizme, çizme sıkıntıdır arkadaşlar. Çizmeden çıkmışsın artık. O sıkıntıyı aşıyorsun ve o sıkıntının arkasından da mantar gibi bir şeyler gidecek, gidecek, gidecek. Arınma var. Yalnız dişlerle ilgili ve nefes alıp vermeyle alakalı bazı sıkıntılar yaşanabilir. Evet, Aslıhan, Aslı adı soy ismi de bu harfler olan bir insan olabilir. Bu A harfi diyebilirim.
Bir insan sizi yüceltiyor. Bir insanın sayesinde sıkıntılarınızı arkaya atacaksınız. Elinize de 10.000, 12.000 TL kadar bir para geçme olasılığı var bazılarınızın. Güle güle harcayın diyeceğim arkadaşlar. Fevri davranmayın. Nazar etkiniz var. Bol bol nazar duası okuyun. Ayetel Kürsi okuyun. Allah'a sığının. İnşallah her şey hakkınızda en iyi şekilde sizleri bulur. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımıza sahip çıkalım. Güzel bir hafta geçirin. Huzurlu, mutlu, sakin, hiç sinirlenmeyin. Bir şey canınızı sıktıysa da hayırdır inşallah deyin. Evet, kolay değil bunu demek ama kendini yıpratmak da güzel bir şey değil. Ama önümüz bayram. Şimdiden bütün İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı da kutluyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.